Ee, Evet sevgili izleyiciler, e, malum İstanbul trafiğinden doğru biraz e, geç kaldı. Sayın Ertuğrul Yönet, Avukat Ertuğrul Yönet bizlerle beraber. Ben çok az konuşup hemen hemen çoğu sözü ona bırakmak istiyorum. Çünkü çok fazla bir vaktimiz kalmadı. Ee, en önemli can alıcı soruyu siz gelmeden evvel sordular ama ben e, cevaplamadım. E, arama ve e, yapmak için veyahut da çıkarmak için ayrı bir kanun maddesi var mı diyorum ama hocam bütün şeyi size bırakıyorum.
Hemen.
Buyurun.
Önce isterseniz hemen e, bu konuya cevap verelim. Ondan sonra da bir bütün olarak ele alalım konuyu. Yasa, arama, sondaj ve kazıyı aynı madde içinde değerlendiriliyor. Yasada da bu konuya bir açıklık getirilmemiş. Arama nereden başlıyor, nerede bitiyor? Sondaj malum, e, kazı da malum. Fakat arama konusu çok malum ve muallakta kalmış. Arama konusunda define arayan kişi mahkumiyetle ödül arasında pamuk ipliği gibi bir yerde sıkışmış durumdadır. Bu konuya çok dikkat etmek lazım. Aramanın her türlüsü yasa gereğince izin alınmadan yapılan her türlü arama cezalandırılmaktadır.
İzne. Ya mutlaka arama da yapsak ki diğerini geçiyorum zaten, mutlaka yasaya bağlı olarak maddelere göre e, izin almak gerekiyor.
Kesinlikle zaten usulüne göre, yasaya göre müracaat etmemiş olursanız elde ettiğiniz tüm değerler gelir olarak kaydedilir, hiçbir şey de alamazsınız.
Peki hocam, yasalar bize neler sunuyor? Ee, bir, ben direkt sizi dinleyerek devam etmek istiyorum.
Bu konu, bu mevzu Türk hukukunda üç tane ana kanunla belirlenmiştir. Birincisi e, mevcut geçerli anayasanın altmış üçüncü maddesi, Medeni Kanun'un yedi yüz yetmiş ikinci maddesi, bir de bu Kültür ve Tabiat Varlıkları Koruma Kanunu. Eğer vaktimiz olursa, e, kalırsa koruma konusunun neden böyle bir kanuna konulduğunu da bahsederim ben size. Anayasa diyor ki kültür ve tabiat varlıkları korunmalı diye bir ana hüküm koyuyor. Medeni kanun tamamen ayrı, genel olarak da e, bulunan definelerin, varlıkların e, mülkiyetinin kime ait olacağını belirliyor. Anayasa temel alınarak <coughs> pardon, kurulan e, Kültür ve Tabiat Varlıkları Kanunu ise bunu ayrıntılı bir şekilde gündeme getiriyor ve buna bağlı olarak yönetmeliklerde düzeltmeye çalışıyorlar.
Peki hocam, ee, Yani bize ne gibi imkan sağlıyor? Biz e, herhangi bir e, işte bir şeyle karşı izin alındıktan sonra karşılaştığımızda bizi kısıtlayan bir yasa var mı burada?
Önce bir bütün olarak konuyu değerlendireyim size. Komple kısıtlısınız. Hiçbir şey yapamazsınız. Kanun var, hiçbir şey yapmamak üzere kanun yapılmış. Şimdi bazı kanunlar yapıldığı dönemlerin ruhunu yansıtırlar. Bu kültür ve tabiat varlıkları kanuna göre ana irade devlet diyor ki her şey benim.
Tamam.
Benim olmadığı zamanlarda da benim olması için gerekli kuralları koyuyorum. Sanki e, bir kural varmış gibi, hukuk varmış gibi tamamen tek taraf. Zaten e, Sayın Hocam, eğer bir kanunun önünde K K yani koruma kanunu varsa bilin ki orada bir e, uyumsuzluk var. Olmaması gereken bir şey var. Bir denge bozulmuş, o dengeyi zorla koruyorsun. Bu kanunun temelinde e, uyumsuz bir yasa, toplumun ve yaşamın kendisiyle uyumsuz bir şekilde konulmuş. Bu yasa e, seksen sonrası yapılmış, her şey devlete ait olması gerekir mantığıyla düzenlenmiş bir yasa dizisi.
Peki hocam, e, şimdi çok özür diliyorum. Hani böyle vakit gerçekten çoksa biz e, sizi bezledik ama peki o zaman şöyle yapalım hocam.
Estağfurullah. Hocam ayrı bir konu yaparız daha uzun uzun biz. Buyurun.
Sırf sizle biz e, bu konuyu geniş kapsamlı olarak mutlaka ele alalım ama bir de şunu e, dinlemek istiyorum. Yani sonuçta Türk e, bu kanunların nasıl e, yumuşaması gerektiği, neler olması gerektiğini tabii ki geniş kapsamlı konuşacağız ama e, bir şeyler katılabilir mi? Yani bunlar değişir mi?
Sayın hocam değişmesi değil, yeniden yazılması lazım. Bakın böyle korumalarla, yani sokak hayvanları koruma kanunu nedir? Demek ki orada telef olma durumu var ki bir zorlama var.
Evet.
Yani o sokaktaki hayvanlar yaşamla bütüne, bütünleşememişler. Şimdi kültür ve tabiat varlıkları kimin? Toplumun malıdır.
Evet.
Peki kim hep benim benim olsun diyor? Devlet olsun diyor. Kime veriyor? Müzelere veriyor. Müzelerin durumu da malum. Artık yeni yapılacak yasayla Türkiye Cumhuriyeti son dönemdeki bütün kanunları değiştirdi.
Evet.
Şu anda da anayasa değişikliği gündemde malumunuz. Artık eski e, dikta niteliğindeki her şey bana aittir olayını bırakıp Türkiye Cumhuriyeti'nin kabul ettiği Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ndeki insan hak ve özgürlüklerine dayalı, onlardan bir tanesi de mülkiyet hakkıdır. Buna dayalı olarak bu yasaları tekrar gözden geçirmeliler. Merkeziyetçi her şey bende olsun mantığından uzaklaşarak Yurdumuzun güzel teşebbüs ve varlıkları, donanımları, her şeyleri müsait olan insanlar, özel ve tüzel kişiler var. Bunlar üzerinden yapıp denetleyici olmalılar diye düşünüyorum.
Kesinlikle hocam. Bir de e, şeyi söylemek istiyorum. Tabii ki kanun ne kadar kısıtlayıcı olursa bu sefer e, daha fazla kanunsuzluk ortaya çıkmış olmuyor mu? Yani e, elim ayağım bağlı ve ben bir şekilde e, işte bunu yapmak istiyorum. Bu da beni kanunsuzluğa itiyor. E, bu da e, birçok insanı bu konuda e, mağdur olmasını sağlıyor.
Hocam aynen katılıyorum. Başka bir şey daha, bu konuda bunu uygula-, uygulayacak olan birimlerin, devletin birimlerinden bazı yetkili kişileri de davet edelim.
Çok acil reklama giriyoruz hocam. Çok özür dilerim.
Tabii hocam.
Çok acil bir reklama giriyoruz.